Yayındayım. Evet, şu anda canlı yayındayım. Aç dersen açarım, yoksa açmam. Sen memleket nere abi? Kahramanmaraş.
Aynen abi.
Yaş kaç abi?
16 abi.
16 yaş. Kaçtı boy?
1.66 idi abi.
Şu an kaç?
1.69 abi.
1.66'dan 1.69.
Aynen abi.
Yeminler ediyorsun. Bak bu söylediğin kelimeden dolayı insanlar seni duyuyor. Bundan dolayı gelip belki egzersiz satın alacak vebale girersin eğer yalanın varsa. Kaç, ne zaman aldın sen?
Yok abi. Abi Eylül ayının 6'sında aldım senden. Onunla 1.65 1.66 bir civarındaydım.
Evet.
Hani yani büyük ihtimal 1.65'tim. Yani öyle bir şeydi.
Evet. Şu anda 1.69.
Sonra 1.69, 1.68 buçuk ya 1.69 diyeyim abi.
Böyle. Böyle.
Anladın?
Evet. Kahramanmaraş'ta okuyorsun sen o zaman, öyle mi?
Yok abi, ben Nevşehir'de okuyorum ama Maraşlıyım.
Ha, Kahramanmaraşlısın.
İşte aynen abi gittim hani okullarda beden eğitimi hocası şey yapıyor ya. Boy, boy kilo.
Evet, evet. Evet.
Bir baktım hoca 1.68 mi desem 1.69 mu desem dedi. Ben de hocam 1.69 yapın dedim.
Evet.
Hani boy kilo ölçüyor ya. Sonra bir baktım 1.68 buçuk veya 1.69 o civar abi.
Evet, evet, evet.
Ben 1.69 dedim de aynı yani o civar.
Evet, baş tacısın kardeşim. Allah senden razı olsun. Seninle ne yapalım biliyor musun? Daha da hızlandıralım. Yarın müsait bir zamanında görüntülü konuşalım. Sana ekstra bilgiler de iletelim. Roketli.